Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yoğun diplomasi trafiği sürüyor. Erdoğan, Mısırlı ve Sırp mevkidaşlarıyla görüştü. Görüşmelerde ikili ilişkiler ve bölgesel meseleler ele alındı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazze için diplomasi trafiğini sürdürdü. Mısırlı ve Sırp mevkidaşlarıyla ayrı ayrı telefonda görüştü. Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah El-Sisi ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Filistin topraklarındaki saldırılar ve Gazze'ye insani yardım ulaştırma gayretleri ele alındı. Cumhurbaşkanı, İslam ülkelerinin kalıcı ateşkes için birlik olmaya devam etmesinin önemine değindi. Erdoğan, yeniden Mısır Cumhurbaşkanı seçilen mevkidaşına başarılar diledi. Yeni dönemin Türkiye-Mısır ilişkileri noktasında hayırlara vesile olması temennisinde bulundu. Erdoğan bir diğer görüşmesini Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'le gerçekleştirdi. Vučić'i seçim zaferi sebebiyle tebrik etti. Görüşmede Türkiye-Sırbistan ilişkileriyle birlikte küresel ve bölgesel konular da ele alındı. Erdoğan yeni dönemde iki ülke arasındaki güçlü ilişkilerin ve işbirliğinin gelişerek devam edeceğini belirtti.